Merhaba. Yongrada dışında diğer kedilerin tamamını dışarı çıkardım. Yongrada geceyi dışarıda geçirmek istedi. Gece on ikide dışarı çıkmak istedi. Sözümü dinlemediğini fark edince saldım onu. Sabah erkenden geldi. Üşümüş ve açtı. Biraz bir şeyler yedikten sonra uykuya daldı. Aynı şeyi Neferkeke yapmıyor. Neferkeke geceyi dışarıda geçirmeyi seviyor. İyice iyice sokak kedisi oldu. İyiden iyiye sokak kedisi oldu. Ee, diğer yavru kediler de dışarıya çıkmaya hevesleniyorlar. Ama fena değil bu nedenle. Onların dışarı çıkmasına izin verdim. Ee, böylece e, gitmeden önce yapacağım işleri e, hallederim. Belki gece yarısı işten dönünceye kadar da e, onların dışarıda kalmasına izin verebilirim. Yapılacak pek çok şey vardı dün izin günümde ama bütün gün dinlenmekle geçti. Gözüm hiçbir şeyi kesmedi, hiçbir şeyi yapmak istemedi. Ufak bir temizlikle yetindim. <clears throat> Diğer işler e, kaldı. Haliyle kaldı. Evet. Bugün birazdan işe gitmek için e, yola çıkacağım. Son hazırlıklarımı yapıyorum. Ben yokken Nefer, e, Neferkeke ve diğerleri dışarıda kalacak ama Yonfrede'yi içeride bırakmayı planlıyorum. Bunun iyi bir sebebi var. Çiçeklerini iyice berbat hale getirdiler. Her tarafını çekiştiriyorlar. Bu nedenle onların en azından ben yokken, evde yokken <laughs> dışarıda olmalarını istiyorum. Bu arada kediler birer ikişer gelmeye başladılar. Geleni geri çevirmeyeceğiz. Geri içeri alacağız. Başka çare yok. Ee, şimdi yavruyu içeri alayım ben. Neden? Gelmek istiyor musun? Gel Ense. Gel Ense. Üşüdüler. Gel kızım. Gel. Prenses gel. Sokakta olmaları daha çok işime gelirdi. Prensesin gelmeye niyeti yok. Evet. Bu arada yemeğim hazırlanmış olmalı. Biraz bir işi kaldı muhtemelen. Onu da hallettikten sonra hemen hızlı bir biçimde ekmek arası yapıp Yola çıkacağız. Sıcak sıcak içeride mi kalmayı istiyorsun sen? Hı? Sen sıcak sıcak evde mi kalmak istiyorsun? Tamam. Öyle yapalım. Bugün biraz kısa keseceğim. Çünkü dün o kadar tembellik yaptıktan sonra şimdi hiçbir şey yapmaya zaman kalmadı. Son hazırlıklarımı yapıp yola çıkıyorum. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.